Yıkıldı. Böyle bir şey olamaz. Gidiyor tekneler.
Burada kimse var mı? Burada kimse var mı? Kimse var mı?
Gitmiş değil mi? Arabaları mahvetmiş.
Allahu Ekber! Allahu Ekber!
La ilahe illallah.
Binanın yıkılmaması için iş, çalış, iş makinalarıyla binayı destekliyorlar. Daha kötü bir tehlike ortaya çıkmasın diye. Görüyorsunuz iş makineleri de destek vermiş vaziyette binaya. Afet ekipleri de ellerinden geleni yapıyorlar. Allah'ım yardımcıları olsun.
Tamam, ben, ben oradayım şimdi, yanındayım da siz biraz zor gelirsiniz buraya. Tamam, tamam. Şey, numara çalışsana, ben gelmiş, kendisine ne? Numarayı çalışsana.
Allah'ım. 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 Amin Allah. Anne lütfen gitmeyin. Allah'ım lütfen.
Ay sallanıyor daha.
Abla. Şu an sallanıyor mu? Anneciğim, ablacığım, abla. Anneciğim ben ölmek istemiyorum. Anne, anneciğim, anne ağzımı tadamıyorum.
Saçmalama.
Anne. Allah'ım amin, Allah'ım bana doğru lütfen. Allah.
Şuraya bak, battı. Tekne battı, vallahi battı. Battı. Of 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 of. Gitti. Gitti, tekneler gitti. Tekneler gitti. Of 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 of. Şuraya bak. İnanamıyorum ya. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok ya. Of. Aman Allah'ım ya. Aman Allah'ım ya. Böyle bir şey olamaz ya. Of ya. Of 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 of. Çok kötü ya. Adam gidemiyor. Of of, aman Allah'ım ya. Oğlum sen ne olacak, görmüyor musun hali ya? Marina kayıyor. Of. Aman.